Basit tariften patatesli rulo poğaça tarifi. Malzemeler: beş su bardağı un, bir çay bardağı sıvıyağ, yüz yirmi beş gram margarin, bir adet yumurta, üç yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı limon suyu, bir tatlı kaşığı tuz, bir kase kavrulmuş susam. İç harcı için dört adet haşlanmış patates, bir adet kuru soğan, bir adet kapya biber, bir adet yeşil biber, bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, üç yemek kaşığı sıvıyağ, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz. Geniş bir kaseye tereyağı, sıvı yağ, yumurta sarısı, yoğurt ve limonu ekliyoruz. Kabartma tozunu, nişastayı, tuzu ve unu ekleyip yumuşak bir hamur elde edip ağzı kapalı yirmi dakika dinlendiriyoruz. İç harcı için bir kaba haşladığımız patatesi, doğradığımız soğanı, biberleri, maydanozu, dereotunu, sıvı yağı, baharatları ve tuzu ekleyip karıştırıyoruz. Hamuru streç film üzerinde ince bir şekilde açıyoruz. Üzerine iç harcını yayıyoruz. Rulo şeklinde sarıp derin dondurucuda iki saat dinlendiriyoruz. Dinlenen hamuru dilimleyip önce yumurta akına, ardından kavrulmuş susama bulayıp yağlı kağıt serili tepsiye diziyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Poğaçalarımız servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.